Son 24 saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel. Dünden bugüne neler oldu, ne gelişmeler oldu ülkemizde? Aslında özetle dünkü birlik ve beraberlik öykümüzün sonrası ne kararlar alındı, ne açıklamalar yapıldıysa hepsini 15-20 dakika içerisinde sizlere özetlemek adına bugün de karşınızdayım. Hemen yayını açıyorum önüme ki yorumlarınızı da aktarabileyim program sonunda. Şimdi dün biliyorsunuz ki tarihe geçecek anlamda bir eylem yapıldı. 13 bin rakamından, hatta 13 bini de aştığı söyleniyor. Dolayısıyla 10 binler tek yürek oldu. Birbiriyle çatışan partiler birlik oldu. O partilerin liderleri normalde yan yana bile görsek şaşıracağımız insanlar yan yana geldi, birlik oldu. Tek yürek, tek ses oldular ve zorla güzellik olmaz, dayatmaya hayır diyoruz dediler. Hep bir ağızdan muhteşem görüntülere de sahne oldu dünkü eylem görüntüsü ve çok çağdaş bir şekilde hiçbir kavga tartışma yaşanmadan güzel bir şekilde de sonlandı. Şimdi tabii ilk olarak eylemle başlıyorum. Ardından başörtüsü tüzüğü olarak bildiğimiz ama aslında disiplin tüzüğü olan ve geçtiğimiz günlerde pazartesi günü, daha doğrusu daha 2 gün öncesinde de yeni bir tasarı biliyorsunuz yayınlanmıştı. Şoklarımızı yaşamıştık. O tasarı da ne oldu? Eylemden hemen önce geçirildi. Ve yarın da eylem var. Haftaya da bir eylem var. Karşı tarafta eylem yapacakmış vesaire. Bir başlayalım dünkü eylemle. Çok güzel de görüntüler derledik sizlere. Haberimizi de getireceğiz ekranlarına. Ardından diğer gelişmeleri de anlatacağım. Şimdi dün aslında öğretmen sendikalarının verdiği mücadeleye destekti ama olay tabii ki öğretmenleri de geçti, öğretmen sendikalarını da geçti. Konu zaten eğitimi bile geçti diyebilirim. Ne yazık ki çok farklı yerlere çekilmeye çalışıldı konu. Ama dün binlerce insan, ekranda da görüyorsunuz, gerçekten tam anlamıyla tek yürek oldu. Hep birazdan dayatmaları kabul etmiyoruz dediler. Dere boyunda, burada hemen stüdyomuzun bulunduğu noktada Citroen ışıklarında toplandılar. Biliyorsunuz ki dün de yayına girdiğimiz sırada başlamıştı, sizlere sesleri aktarmıştım. Pankartlar, sloganlar, her şey çok güzeldi. Şehitler Anıtı önüne yüründü.
Çok kalabalıktı. Yani bugün ben 13 bin rakamını görene kadar anlayamadım bile kaç bin insan var acaba burada diye. Benim gördüğüm en büyük eylemlerden biriydi. Laik eğitim ve toplum yapısının tehdit altında olduğunu savundu eylemciler. Daha doğrusu bu gerekçeyle zaten düzenlendi bu eylem. Eyleme destek veren, katılım gösteren tüm sendika, örgüt, siyasi partiler, o partilerin başkanları, herkes Temsilciler Şehitler Anıtı önünde bir sahne kurulmuştu. O sahnenin üzerine tam şu anda gördüğünüz görüntü işte. Zaten sosyal medyada da olay oldu. Rum basınında da çıktı haberlerimiz sevgili izleyenler. Onu da söyleyeyim. Şimdi Selma Eylem, Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Başkanı Selma Eylem ne dedi? Geleceğimize ve varlığımıza uzanan ellere geçit yok dedi. Zaten eylemin adı da geçit yoktu biliyorsunuz. Tabii bizler bu eyleme odaklanmışken, bu eylemin içerisindeyken veyahut da evlerimizde bu eylemi izlerken, destek belirtirken bir yandan da hükümet tarafı başka işlerle meşguldü sevgili izleyenler. Ama oralara da geleceğim eylemin özetini yaptıktan sonra. Selma Eylem ve aslında oradaki tüm eylemciler şunu söylediler. Susmayacağız, durmayacağız dediler. Selma Eylem de açıklamasında başımız dik, alnımız açık, mücadeleye ne olursa olsun devam edeceğiz dedi. Kendi ülkemizde insanca barış içerisinde yaşamak istiyoruz dedi. Özgür bir şekilde yaşamak istiyoruz dedi. Uluslararası hukuk içerisinde yer almak, anayasanın, yasaların yok sayılamayacağı, suçluların hesap vereceği temiz bir toplumda eşit bir şekilde, demokratik, laik ve adil bir şekilde yaşamak istiyoruz dedi özetle. KTÖS Başkanı Mustafa Baybora da irademize sahip çıkmak için buradayız diye o kurulan sahnede, şu anda gördüğünüz sahneden seslendi. Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu'na da seslendi ki nitekim aslında eylemde hem Milli Eğitim Bakanı hem Ulaştırma Bakanı'na bazı eleştiriler de yöneltilmişti. Bugün onlardan da cevap geldi. Onları az sonra aktaracağım. Mustafa Baybora dedi ki Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu'yla Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı'ya toplumun siyasi iradeye ve siyasi liderliğe ihtiyacı olduğunu hatırlattı, belirtti. Çocuklarımız göç etmesin diye yaşanabilir bir ülke amacımız var, hedefimiz var dedi ve öyle bir ülkeyi yaratmak için bugün bu mücadeleyi yapıyoruz dedi. Bu ülkeyi yurt bilen ve farklılıklarımıza saygı gösteren, hani konuyu Türkiye'li Kıbrıslı noktasına çekmeye çalışanlar ve bu eylem üzerinden de toplumu bölmeye çalışan bir kitle veya kişiler var ya, sosyal medyada açıklamalarını görmekteyiz. Onlara da çok güzel bir cevap verdi.
Saygı gösteren herkesle kol kola yürümeye devam edeceğiz dedi. Güven Bengihan da oradaydı. Sendika başkanı olarak KTAMS ve aynı zamanda da Kiev başkanı tabii kendisi. O da kimliğimize ve kültürümüze sahip çıkmaya geldik buraya dedi. Şimdi aslında uzun uzun açıklamalarını vermeden onların açıklamalarını getireyim ekranlarınıza. Yine Hüriş Başkanı Ahmet Serdaroğlu'nu da görüyorsunuz ekranda. O da açıklama yaptı. Kıbrıs Türk'ünü bölmeyeceksiniz, bölemeyeceksiniz dedi. Herkese hoş geldiniz de dedildi. Şarkılar çalındı, türküler söylendi, sloganlar atıldı ve binlerce insanın tek yürek olarak hava karardıktan sonra o telefonların ışıklarıyla yaptıkları ışık gösterisi, orada hep birlikte olduklarını gösterdikleri bu videoları gelin bir sesli bir şekilde derlediğimiz VTR'mizi izleyelim. Ardından eylem sonrası neler yaşandı onları aktaracağım.
Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası ve Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası'nın 40 civarında örgütün desteğiyle dün başkent Lefkoşa'da yaptığı eylemde dere boyunda Citroen ışıklarında toplanılarak pankartlar ve sloganlarla Şehitler Anıtı önüne yüründü. İşte o görüntüler Kuzey Kıbrıs Web TV kameralarına böyle yansıdı. Eyleme destek veren, katılım gösteren sendika, örgüt, siyasi parti, başkan ve temsilcileri Şehitler Anıtı önünde kurulan sahneye çıktı, eylemcileri selamladı.
Çok güzelsiniz kardeşlerim. Çok güzelsiniz yoldaşlarım.
Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Başkanı Selma Eylem, geleceğimize ve varlığımıza uzanan ellere geçit yok dedi.
Bize, dinimize, özgürlüklerimize saldıranlara, kendi ülkemizden bizi kovacak kadar kendinden geçenlere haddini bildirmeye, bu memleket bizim demeye geldik dostlar. Hoş geldiniz. Tek bir merkezden organize edilen, sahte trollerden, sahte hesaplardan gelen ya da bilinçli ve kasıtlı olarak hedef gösterilmek üzere kışkırtmak amacıyla yapay zekayla yapılmış yalan, sahte, uydurma senaryolar içeren videolar sonucu gelen tüm hakaret, baskı ve tehditlere karşı susmayacağımızı, durmayacağımızı, başımız dik, alnımız açık, mücadeleye devam edeceğimizi haykırmaya geldik dostlar. Hoş geldiniz.
Talimat verenler de, talimat alan emir eri kuklalar da bilsinler ki irade buradadır. Bugün bir gider, binler, on binler geliriz. Teşekkürler dostlar.
Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası Başkanı Mustafa Baybora da ülkede siyasal, sosyal, ekonomik, kültürel çürüme yaşandığını ve toplumsal gerilemenin her geçen gün arttığını savundu.
İrademize sahip çıkmak için buradayız. İrade buradadır. İrade Lefkoşa'dadır. İrade Kıbrıs'tadır. Talimat alarak ülkeyi talan eden bir hükümetle karşı karşıyayız. Denizlerimizi, dağlarımızı, ovalarımızı peşkeş çektiler. Bizlere nefes alacak alan bırakmadılar. Ülkemize sahip çıkmak için buradayız.
Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası ve Kıbrıs İşçi ve Emekçi Sendikaları Federasyonu Başkanı Güven Bengihan da kimliğimize, kültürümüze sahip çıkmaya ve bu ülkenin değerlerine müdahale edenlere dur demeye geldik dedi.
Bizlerin çocuklarımıza güzel bir ülke bırakma sözümüz var. Atalarımıza, bu topraklara ve bu ülkeye sahip çıkma sözümüz var. Bu sözümüzü tutacak mıyız? Bu sözümüzü tutacak mıyız? Kahrolma da gör beni, sağır olasın demiyorum. Sağır olma da duy bizi, bu memleket bizim, biz yönetelim. Bu memleket bizim, biz yönetelim. Bu memleket bizim, biz yönetelim. Bu memleket bizim, biz yönetelim.
Hür İşçi Sendikaları Federasyonu Başkanı Ahmet Serdaroğlu ise Kıbrıs Türk'ünü bölmeyeceksiniz, bölemeyeceksiniz dedi.
Kazanan olur. Hele hele Nazım Çavuşoğlu hiç veremez arkadaşlar. Hiç veremez. Ya gel bura bakalım. Daha çok var. Kademeleri alalım hele. Nazım Bey, Kıbrıs Türk'üne sen nasıl dinini yaşayacağını öğretemem.
Bir kere ben Müslümanım dedim ya, ben Müslümanım. Bana kimse Müslümanlığımı nasıl yaşayacağımı anlatamaz. Açık kapalı hepsi birlikte 269 tane kadınla birlikte 9 ay boyunca mücadele ettik. 9 ay boyunca okullarda neden mücadele ettik? Hak ve adalet için. Şimdi burada bize din dersi verenler, hak ve adaletten bahsedenler o zaman bu insanları kapının önüne koydular. Hem de çocuklarının ne yiyeceğini, ne içeceğini düşünmeden. Ha şimdi sen yağma yoktur, yağma yoktur. Oyununuz bozulur. Buraya hürüş çıktığı anda oyununuz bozulur. Kıbrıs Türk'ünü bölemeyeceksiniz. Bölemeyeceksiniz. Bölemeyeceksiniz.
Eylem konuşmalarının ardından Sol Anahtarı isimli müzik grubunun sahne almasıyla sona erdi.
İşte böyle büyük bir mücadeleydi. Tek bir ağızdan herkes dayatmalara hayır, geçit yok dedi, haykırdı. Ama aslında eylemciler daha Citroen ışıklarında yeni yeni toplanırlarken, biz yayınımıza girmişken, dün sizlere eylemle ilgili bilgi vermeye çalışırken çoktan geçenki söylediğimiz o olaylı yasa tasarısı çoktan geçmişti, yürürlüğe bile girmişti. Maliye Bakanımız Özdemir Berova tarafından da açıklanmıştı. Tam da bunların üzerine denk geldi önceden planlanmış olan bu eylem. Şu anda da bir eylem var. Az önce onu ifade etmek istemiştim aslında ama dünkü eylemden sonra sizlere aktarmak istedim özellikle. Çünkü bu eylem sırasında binlerce kişi organize olmuş, toplanmış, hiçbir baskı altında kalmadan hür iradesiyle görüşünü belirtmek için ve bu tüzüğü istemediklerini söylemek için orada toplanmışlardı. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanımız Sayın Erhan Arıklı sosyal medya hesabından bir çağrı yaptı. Dedi ki biz de eylem yapıyoruz. Ana vatana ve bayrağa saygı mitingi dedi, bugün için, yarın yapıyoruz dedi. Herkesi çağırdı. Kuğulu Park'ta toplandılar. Şu anda yürüyüşteler sevgili izleyenler. Tabii öyle binlerce bir kalabalık yok. Zaten buna da bir gün önceden, yani dün karar verdikleri için sembolik eylemimize davet ediyoruz yarın için dediler, bugün için. Ardından başka bir tarihte 26 Nisan'da da büyük eylemimiz olacak denildi. Bakalım o eyleme kaç kişi katılacak ama şu anda canlı yayında Yürüyüş kaydediliyor. Yarın da bugünkü eylemi sizlere getireceğiz ekranlarınıza. Şimdi Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu'nun ne söyleyeceği de nasıl bir açıklama yapacağı veyahut da açıklama yapabilecek mi sorusu gündemdeyken bugün geldi ilk açıklama. Dedi ki her öğrenci inancı doğrultusunda kıyafet tercihinde özgürdür dedi. Devlet televizyonunda katıldığı bir programda yaptı bu açıklamaları. Öğrenciler inançlarına dayanan kıyafet unsurlarını okul kıyafetlerini kapatmayacak şekilde giyebilirler dedi. Tam da o tepki çeken tüzük taslak halindeyken yazılı olan metne atıfta bulundu. Böylelikle dedi işte giyinebilecekler. Derslere katılımı ve okul içi etkileşimi de engellemeyecek şekilde kullanılabilir dedi Milli Eğitim Bakanımız. TÜZÜ'ye sahip çıktı özetle tüm bu tepkilere rağmen. Bu arada Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'ın yarın ülkemize geleceği aktarıldı. Yüksek Mahkeme binasının temel atma törenine katılacağı bilgisine ulaştık. Bu bilginin üzerine Özgür Gazete ise dedi ki Sayın Yılmaz adaya daha gelmeden ekonomik örgütlerle, ki onların da ismini verdi, bir toplantı yapacağı öğrenildi dedi. Böyle bir iddia ortaya koydu. Bilgi edindiklerini belirtti. Yarın saat 18'de elçilikte Cevdet Yılmaz'la bir toplantıya katılmaları istenmiş. Ekonomik örgütlerin, örgütleri de sayıyorum: Müteahhitler Birliği, Ticaret Odası, Sanayi Odası, Esnaf ve Zanaatkarlar Odası, Otelciler Birliği, İş Adamları Derneği, Genç İş Adamları Derneği, İşverenler Sendikası. Dolayısıyla bu toplantının amacı ve içeriği de yine merak konusu oldu. Gelelim bugün okulda dersler yapıldı mı? Hani o küçük bir kız çocuğumuz vardı başörtüsüyle okula girmek isteyen ve orada da olaylar çıkmıştı. İşte o okul Bekirpaşa Lisesi'nde başörtüsüyle okula giden öğrencinin sınıfında bugün dersler yapılmadı. Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası tarafından yapılan açıklamada da toplum laiklik konusunda ortaya bir irade koydu. Hukuki ve eylemsel mücadele devam edecek denildi bu konu kapsamında da. Bu arada bugün yine önemli bir bilgi daha geldi dünkü eylemin ardından. Bu en sonki karar vardı ya TÜZÜK'te dün itibariyle aslında resmiyet kazanan, yani ortaokul öğrencilerinin velileri Milli Eğitim Bakanlığı'na gidip bir dilekçe yazdıklarında, talepte bulunduklarında serbest olacaktı ya ortaokul çağındaki öğrencilere ve liseye zaten komple serbestti. İşte o tüzükle ilgili disiplin tüzüğünü TDP Anayasa Mahkemesi'ne taşımaya karar verdi sevgili izleyenler. TDP Genel Başkanı Zeki Çeler de bu konuda açıklama yaptı bugün. Dedi ki Yarın ola hayrola mesajını verdi ve bu tüzüğü Anayasa Mahkemesi'ne taşıyoruz dedi. Tüzük tartışmaları açık değilse biz de anayasaya gideriz. Hukukçularımız şu anda üzerinde çalışıyor. Yarın ola hayrola diyerek bir mesaj gönderdi. Ve bugün şaşırdığımız bir isim daha dünkü eyleme sahip çıktı. Eski meclis başkanlarından Sibel Siber de, bu arada onu da hemen aktarayım da, halk her zaman kazanır dedi, eyleme destek çıktı. Ama asıl şaşırdığımız isim dedim isim Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'ın sevgili eşi Sibel Tatar'dan bahsediyorum. Bugün öyle bir açıklama yaptı ki gündeme bomba gibi düştü. Çünkü Cumhurbaşkanımız tüzüğü geçirenleri desteklerken eşi ise dünkü eyleme destek belirtti ve bakın ne açıklamada bulundu. Mutlu çocuklar nerede? Gereksiz bir tüzük değişikliği ve halkın haklı tepkisiyle sokaklara dökülmesi. Akşam çok emek verdiğim bir projem aylar öncesinden günü kararlaştırılmış, davetiyeleri dağıtılmış. Kıbrıs Kapı ve Sandıkları Müzesi'nin açılışı olmasaydı ben de eylemde olacaktım. Başörtüsüne karşı değilim. Saygı duyuyorum. Zamanında Türkiye'de üniversitelere başörtülü öğrenci alınmamasına şiddetle karşı çıkanlardanım. Eğitim hakkı üniversite yaşındaki reşit bir kızın elinden alınamazdı. Fakat 18 yaşına henüz gelmemiş, reşit olmamış kız çocuklarının çocukla ailelerinin isteği üzerine başını örtüp Ulu Önder Atatürk'ün resminin asılı olduğu sınıflarda okumasına da karşıyım ki bu ülkede de artık bir alternatif okul var. Hala Sultan İlahiyat Koleji. Bu yazıyı vicdanımla, mutlu çocuklar için ve babası hacı olmuş, kendim de Ocak ayında Umre'ye gitmiş, inançlı bir Kıbrıslı Türk kadını olarak yazıyorum diye çok anlamlı bir açıklama paylaştı ve aslında toplumun dediğim gibi her kesimini nasıl birleştirdi bu tüzük, onu da bir kez daha görmüş olduk. Tabii Sayın Sibel Tatar'ın reşit olmayan başörtülü çocukların Atatürk resminin asılı olduğu sınıflarda okumasına karşıyım sözünün ardından kendisinin sosyal medyada Cumhurbaşkanlığına aday olduğu takdirde ilk oyunu bile aldı. İlk oyda kendisine Hür İş Başkanı Ahmet Serdaroğlu'ndan gitti. Kıbrıs Gerçeğe özel bir röportaj verdi Ahmet Serdaroğlu ve dedi ki Sibel Tatar eğer Cumhurbaşkanlığına aday olursa oyum onadır dedi. Böyle de esprili bir şekilde mesajını göndermiş oldu sevgili izleyenler. Ve dördüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Mustafa Akıncı. O da dün eylemdeydi. Görüntülerimize yansıdı. Kıbrıslı Türkler öteden beri Atatürk ilkelerini benimsemiş çağdaş bir toplumdur dedi sevgili izleyenler. Bu arada şimdi şu anda eylem var ya, dünkü Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanımız, aynı zamanda da Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı Sayın Erhan Arıklı'nın yapmış olduğu çağrı üzerine ki eylemin adı da oldukça manidar. Ana vatana ve bayrağa saygı mitingi adı altında bugünkü sembolik bir eylemmiş ama 26 Nisan'da da daha büyük bir eylem yapılacakmış. O eylemden az önce siz bizim VTR'mizi izlerken aldığım bilgileri de aktarayım, neler gördüm. Bir kere bir yürüyüş var. Türkiye Cumhuriyeti bayrakları ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrakları sallanılıyor şu anda o eylemde. Ayşe ile ilgili pankartlar açılmakta, mesajlar verilmekte ve eylemin ön sırasında yürüyen, tam da basının gazetecilerin karşısında yürüyen ilk sırada da 3 tane aynı pankartı gördüm ki büyük ihtimalle aynı pankart basılıp dağıtıldı. Onda da kardeşimin sesi Türkiye'nin sesi yazıyor sevgili izleyenler. Bu şekilde pankartlar da şu anda pankartlarla birlikte yürünüyor Lefkoşa'da. Onun da altını çizeyim. Şimdi tabii bu çağrıyı Sayın Arıklı dün yapmıştı. Kendisine destek verenler de oldu. Ki çok kalabalık bir eylem değil şu anki yürüyüş, sembolik dedikleri yürüyüş, ama bugün SÜİP Başkanı Mahmut Erden de dedi ki Arıklı'nın bu yaptığı dünkü çağrının karşısında Türkiye kökenli göçmenlere bir çağrıda bulundu. Eyleme gitmeyin dedi. Ki nitekim dediğim gibi çok kalabalık görüntülere sahne olmuyor şu anki eylem sevgili izleyenler. Mahmut Erden'in açıklaması da şu şekilde, dedi ki eyleme gitmeyin. 1974 göçmenleri özünde kendine ait olmayan bir sorun için bugün, yani dün söylemişti ama elçiliğin önüne gidip birilerinin değirmenine su taşımamalı. Beni seven sayan ne kadar Türkiye kökenli insan varsa dedi bu ülkede, rica ediyorum sakın ola gitmeyin. Bizim problemlerimiz ve önceliklerimiz çok farklı dedi. Arıklı'nın sosyal medya çağrısının üzerine böyle bir açıklamada bulundu sevgili izleyenler. Dediğim gibi şu anda da eylem devam etmekte. Onların görüntüsünü de yarın yine karşınızda Son 24 Saat programında sizlere aktaracağım. Hemen yorumlarınıza bakıyorum. Ali Cemgül iyi yayınlar dedi. Hatice Özbek iyi yayınlar Melis Hanım, severek izliyoruz. Kolaylıklar dilerim.
Bir başörtüsü ülkeyi karıştırmaya yetti. Özgürlük bu değil. Herkes belli kurallar çerçevesinde giyindiği sürece başını açmış kapamış sorun olmamalı dedi. Havva Akserter'de hayırlı yayınlar Melis Günel. Keyifle izliyorum. Sevgiler saygılar dedi. Benden de sizlere sevgiler saygılar. Bugün de çok güzel haberler veremedim ama umudumuzu kaybetmiyoruz, direniyoruz, mücadele ediyoruz. El birliğiyle birlikte mücadele ediyoruz ve umudumuzu kaybetmezsek umarım yarın sizlere güzel haberler aktarabilirim diyorum. Yeniden görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.